Şimdi şöyle bir formül gelmiş. Kaçırmışız diyeyim artık. Umarım siz kaçırmamış olursunuz. Şimdi stok geçmişi diyorsunuz arkadaşlar. Sonra örnek veriyorum. Yazması önemli oluyor. Çift tırnak açıp USD 2 nokta üst üste TRY yazdıktan sonra noktalı virgül. Sonra başlangıç tarihi olarak da atıyorum 2000 Ocak diyebiliriz. 01 bölü 01 2024. Tekrar tırnağı kapattıktan sonra çift tırnak yeniden tarih açıyoruz. Bugünkü tarihimizi yazalım. 18 11 2024. Tırnaklarımızı kapattık. Sonra 0'a 1 diyelim şu an. Böyle bir otomatik bir veri getirsin. Parantezi kapattık. Bakalım. Gördüğünüz gibi buraya canlı veriler getirdi arkadaşlar. Yani Ocak 1'de dolar 29.54'müş. Aşağı doğru iniyorum. Tarih aralığını ne kadar büyütürsem o kadar veri getiriyor. Bakın şu an 232 satır veri gelmiş oldu. Acaba en tepeye tekrar çıksam, buradaki tarihi 2020 yapsam ne olacak? Yapabiliyor muyum? Evet, gördüğünüz gibi yani 2020 Ocak 1'de bu şekildeymiş. Ne kadar geri gidebiliyoruz acaba? 2015 desek oluyor mu? Oldu. 2010 diyorum. Evet arkadaşlar. 2012'nin 2 Ocağı'nda başlıyor. Bunu bilmek gerekiyor. Peki şöyle ters sıralasak sıralatmıyor bize. Seri olarak verdiği için. Şöyle tekrar deneyeceğim. Yok, vermiyor. Bu formüller biraz farklı bir yapıda. Dinamik şekilde oluyor. Mesela bir tane daha deneyelim arkadaşlar. İşte X, X, Y, T, Y, X, X, Y, T dedik. Ben buraya gelip benzersiz yazarsam, benzersizden şunları çektiğim zaman gördüğünüz gibi tekilleştirdi. Bu formüller yeni versiyonlarda oluyor arkadaşlar. Yani şu mesela çok kullanışlı bir formül. Stok geçmişi diye geçiyor. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar.